Aa, her yer çok güzelmiş. Hatta babaannemin bana anlattığından daha da güzel.
<laughs> Köyümüz gerçekten güzeldir Osmancığım.
Şuraya bak Elif. Bir tavşan hızla bize doğru geliyor.
Bu Ta harfinin arkadaşı beyaz tavşan olmalı.
Başım çok büyük dertte.
Ne oldu sana böyle tavşancığım? Kulakların ve burnun nerede?
Sabah çok acıkmıştım. Yiyecek aramak için evden dışarı çıktım. Burnum ormanın içinden gelen bir havuç kokusu aldı. Bilirsin, kulaklarım da anten gibidir. Onlar sayesinde de havucun nerede olduğunu tespit ettim.
Sonra?
Tam ormana girdim. Birden koku alamaz oldum. Sonra yönümü şaşırdım. Nereye gideceğimi bilemedim. Elimi kafama bir götürdüm ki... <laughs> Kulaklarım yok. <laughs> Sonra burnumu elledim. Burnum da yok. <laughs> Ben onlar olmadan ne yaparım?
Sakin ol tavşan. Bunu çözmenin mutlaka bir yolu vardır.
Elif harfi çok haklı. Lütfen artık üzülme.
<laughs> Hiç sanmıyorum. Sen kimsin peki?
Benim adım Osman. Sizin sorunlarınıza yardımcı olmak için geldim.
Hadi burnumu ve kulağımı bul o zaman.
Henüz bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Bilmiyorsan niye zahmet edip geldin küçük çocuk? Gak!
Bir de yardıma geldim diyor.
Bir de utanmadan buraya geldiniz ha? Söyleyin çabuk, Kamus'a ne yaptınız?
Elif harfi demek bizim yaptığımızı anladın gak. Gerçi senin ne kadar zeki bir harf olduğunu unutmuşum. Neyse, bir şey yapmadık canım. Sadece biraz ıslattık. Gak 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 gak.
Siz de bu köyde yaşıyorsunuz. Kamus Harfler Köyü'nün beyni gibidir. Ona bir şey olursa hepimiz zarar görürüz.
Yanılıyorsun canım. Kargalara hiçbir şey olmaz. Gak. Bizler en zeki canlılarız.
Evet, bak. Çok zekiyiz. Zaten kimse bizden daha zeki olmasın diye kamusun yazılarını sildik. Kalk kalk.
Aman ya Rabbi, bütün bunları sırf bu nedenle mi yaptınız?
Evet, bence gayet geçerli bir sebep gak.
Demek benim kulaklarım ve burnum sizin yüzünüzden kayboldu. Çabuk bulun onları.
Ay, çok korktum tavşan. Hemen bulmaya gidiyorum gak. Neyse, hadi bize müsaade. Size bol problemli günler dileriz. Gak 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 gak.
Evet arkadaşlar, kocaman bir sorunla baş başa kaldık. Ne yapacağız şimdi?
Bence babaannemi arayalım. O bize yol gösterecektir.
Çok haklısın Osman. Hadi hemen arayalım.
Merhaba babaanneciğim. Burada işler karışmaya başladı.
Merhaba canım. Demek öyle. Bu kadar erken olması iyi olmadı. Ne oldu peki?
Az önce yanımıza bir tavşan geldi. Bu sabah birdenbire burnu ve kulakları kaybolmuş.
Çok ilginç. Muhtemelen kamusta tavşan, kulak ve burun kelimelerinin Arapça karşılığı silinmiş olmalı.
Tabii bu durumdan şimdilik tavşan etkilendi. Bir şeyler yapmazsak hepimiz kulaklarımızı ve burunlarımızı kaybedebiliriz.
İşte bu konuda haklısın Elif. Ben Arapça kitapları araştırayım. Bakalım bu üç kelimeye ulaşabilecek miyiz?
Tamam babaanneciğim, senden haber bekliyoruz.
Zehra nineden haber gelene kadar şu havuçları ye tavşan.
Teşekkür ederim Elif. Çok düşüncelisin.
Rica ederim.
Ha, saat. Babaannem arıyor.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Birçok kitabı aradım taradım. Sonunda kelimeleri buldum.
Oh, çok şükür.
İşte büyük an geldi. Bakalım kamusa kelimeleri yazınca işler düzelecek mi? Evet, ilk kelimeyi söylüyorum. Ernebun. Ernebun tavşan demek.
Ernebun. Ernebun kelimesini yazdım babaanne.
Çok güzel. Şimdi burun kelimesini yazalım.
Dinliyorum babaanne.
Enfun, burun demek yavrum. Kamustaki anlamının önüne yazmalısın.
Enfun. Kolay bir kelimeymiş. Yazdım.
Son kelimemizse üzünün.
Aa, bağlantı gitti. Babaanne, babaanne. Neyse ben son kelimeyi de yazayım. Üzünün. Üzünün. İşte bu da tamam.
Ben hala kulaksız ve burunsuzum. Hiçbir şey değişmedi ki.
Belki de yanlış yazdık.
Zaten hiç umudum yoktu. Yüzünün yazıp kulaklarımın, enfun yazınca da burnumun geleceğini hiç sanmıyordum.
Aa!
Aa!
Aa, tavşan! Kulakların, burnun yerine geldiler.
Harika, işe yaradı. Demek ki senin de kelimeleri söylemen gerekiyormuş.
Sahi mi? Bu nasıl oldu? Şu suda kendime bakayım. Canım kulaklarım, canım burnum. Bir daha hiç gitmeyin, tamam mı?
Harika görünüyorsun tavşan.
İşte şimdi tam tavşan gibi oldun.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benim için çok uğraştınız.
Rica ederiz tavşan. Seni böyle mutlu görmek her şeye değer.
Dostlarım benim. Gelin size bir sarılayım.
Yaşasın dostluk.